AK Parti İstanbul İl Başkanlığı tarafından Mahalle Başkanları İstişare ve Değerlendirme Kampı Kızılcahamam'da gerçekleştirildi. Programın ikinci günü AK Parti İstanbul İl Başkanı Abdullah Özdemir, partinin oy oranlarına ilişkin değerlendirmelerde bulunarak düzenli olarak yapılan kamuoyu yoklamalarına dikkat çekti.
iki bin yirmi üçe göre dahi, kazandığımız seçime göre dahi daha iyi noktadayız. Belediye başkanlıklarımızda, ilçe belediyelerimizde altı puan Nisan ayına göre daha yukarıdayız. Büyükşehir'de keza aynı şekilde, aynı oranda geçtiğimiz Nisan ayına göre daha ileri noktadayız. Bunları düzenli aralıklarla ölçerek inşallah ipi göğüsleyeceğimiz güne kadar bu yolculuğu devam ettireceğiz. Bizim Cumhurbaşkanımıza bir İstanbul borcumuz var.
Konuşmasında İstanbul'un Türkiye genelindeki etkisine de değinen Özdemir, Anadolu'nun farklı şehirlerinde İstanbul'daki gelişmelerin yakından takip edildiğini belirtti.
İstanbul'un yükselişi Türkiye'nin yükselişidir. Bakın şu anda kıymetli vekillerim Anadolu'ya da birçok vesileyle gidiyorlar. Erzurum'un bir ilçesinde, bir köyünde dahi İstanbul'u ne yapıyor? Herkes biliyor. Bayburt'un bir köyünde, Van'ın bir mecra köyünde, Bitlis'te, Diyarbakır'da, Yozgat'ta, Sivas'ta, Samsun'da, Kastamonu'da, Tokat'ta İstanbul'un, İstanbullu'nun ne durumda olduğunu, AK Parti'nin ne yaptığını, nasıl bir refleks geliştirdiğini can kulağıyla dinliyorlar ve dört gözle takip ediyorlar. Bu sorumlulukla İstanbul aynı zamanda sadece kendisini değil, tüm Türkiye'yi de şahlandıracak bir sorumluluğa sahip.